İşte benim stilimde bu sezon asgari müştereklerde pek de buluşması mümkün olmayan karakterler rekabet ediyor aslında sevgili izleyiciler. Tarzlar kıyasıya yarışıyor evet ama bir de rekabetin getirdiği herkesten ayrıcalı olmak hezeyanda zaman zaman ortamı geriyor. Mesela durduk yere kendisine V I P ilan eden bir yarışmacı olunca e, haliyle neye göre kime göre demeden duramıyor insan. Ama o yarışmacı Bahar olunca şaşırmak bile gerekmiyor zaten. Şimdi şampiyon belli, ikinci kim iddiasıyla podyuma gelen bir Harley Quinn var karşınızda. Bahar Candan podyumda.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. Welcome to the room of people who have rooms of people that they love one day locked away. Just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change from hand grenades. You love another psychopath sitting next to you. You love another murderer sitting next to you. You think I'd get here sitting next to you. But after all I've said, please don't forget. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. We don't deal with outsiders very well. They say newcomers have a certain smell. Yeah, trust issues not to mention. They say they can smell your intentions. You love another freak show sitting next to you. You love some weird people sitting next to you. You think how did I get here sitting next to you? But after all I've said, please don't forget.
Hoş geldin Bahar.
<laughs> Merhaba.
Harley Quinn.
Hı hı. Harley Quinn.
Baharley Quinn.
Hı hı.
Çok affedersin. Ee, neredesin? Nasıl bir parti?
Ee, Biz böylece Washington'a taşınıyoruz. Stüdyomuz artık orada.
Hı.
Ee, Washington'da çözmemiz gereken problemlerimiz var.
Hı.
Onlar, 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 siz.
Hı.
Onlar da hep birlikte bir tim olduk.
Hı. Çeteyiz.
Hı hı.
Harika.
Bu gerçek bir çete.
Peki misyonumuz ne?
Misyonumuz kötülerle daha kötüce savaşmak.
Hmm. Peki gel bakalım.
Esin.
Ee, tişörtünde yırtıklar olmasını isterdim. Çünkü onun tişörtü öyle baktığımızda. Ayrıyetten bacaklarında belki yüzüne Bahar diye yazmışsın, bacağında da o tarzda dövmelerden yapabilirdin. Ee, saçında boyaları eksik olarak görüyorum. Bil
Aslında eksik değil, uçtu. Sabah çok da problem yaşadım bu konuda. Ben de böyle olsun istemezdim ama daha anlayışlı olursunuz diye tahmin ediyorum.
Ee, ayrıca makyajında işte rujunun biraz daha akıp e, göz makyajının biraz daha akmasını tercih ederdim.
Hayır, hepsinde ağlamış olmuyor. Arkadaşlar, gerçek kostüm partileri hakkında gerçek bir bilginiz olsaydı, biraz gerçek bir şeyler adına bir bilginiz olsaydı dediğim gibi ne kadar birebir olmadıklarını görürdünüz. Ee, örneğin ayakkabılarım da onun ayakkabıları değil ama bunu tercih ettim. Eksiklik olarak da inan bulmuyorum.
Bence eksik.
Aylin.
Ben içindeki şeyi birebir bulmanı beğendim. Çünkü Harley Quinn olmak, yani genelde o tişörtü kullanıyorlar genelde benim gördüğüm kadarıyla. Saçının e, rengi kesinlikle olmalıydı. Bir Harley Quinn demek, saçının farklı olması demek. Tasman eksik, bileğin eksik ve ayakkabıların eksik.
Ee, tasmam şöyle, pudingden ayrıldım.
Nasıl?
Hatta <laughs> gerçek hayatta ayrıldım. Onu da kullanmıyorum.
Gerçek hayatta puding mi var?
Ama Harley Quinn kullanıyor.
<laughs> Evet, puding dediğim biri var. <laughs>
Bahsi geçen kişi mi?
Baş harfi A mı?
Evet.
Aa.
Değil. <laughs>
<laughs> Ona profiterol diyoruz.
Ee, sen kullan sen sen kullanmıyorsun ama Harley Quinn kullanıyor.
Hmm.
Ama ona rağmen şu podyumda yürüdüğünde bana o havayı verdin yine de.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Avatar.
Puding, profiterol, keşkül, sütlaç. Başka?
Ee, <laughs> utandım.
Niran.
Yani o ek- e, ekrandaki karaktere benziyor ama takıları ve dövmesi eksik. Onun dışında yorum yapmak istemiyorum çünkü Bahar yorum kaldırabilen bir insan değil. Sadece yorum yapıyor ve insanların yorumlarını asla kabul etmiyor. Bu konuda onu çok kızıyorum. O yüzden daha fazla eleştiri yapmak istemiyorum.
Neyse, ilk kez bir şey kişisel algılayın. Evet, sizin yorumlarınızı biraz kabullenemiyorum.
Ben de senin yorumlarını kabullenemiyorum ama susmak zorundayım burada.
Bazenleri.
Saygı duyuyorum çünkü ben buradaki her bireye saygı duyuyorum.
Tamam, ben de ben de sana daha yumuşatarak yapacağım yorumları.
Okey?
Anlayışın için.
Aleyna.
<laughs>
Son yorum.
Ben sadece takılarının olmamasını sevmedim ama onun haricinde ayakkabıların da beni rahatsız etmedi. Yani geçerken benzemişsin bence. Ben beğendim. Zaten arkadaşım, kötü bir şey söyleyemem.
Siz hafta sonu beraber miydiniz?
<laughs> Evet.
Gidildi mi o kulübe?
Ama
Gidildi.
Gidildi.
Sen yanımızda mıydın da atlıyorsun?
Gidildi. Bir saniye. <clears throat> Teker teker bir saniye.
Bir dakika.
Gördük.
E, nerede takip? Aa, demek takip ediyorsunuz.
İkizler bir karışmayın, durun. Bir karışmayın.
Öykü Hanım şöyle oldu. Biz cuma günü çıkacaktık. Söylemiştik zaten.
Hı hı.
Niran'la ben çıktık.
Cuma, cumartesi pazar çıktık hatta.
Ee,
Üç günde.
Maşallah maşallah.
evet.
Maşallah maşallah.
Tabii Aleyna ile Bahar da cumartesi çıkmışlar.
Hı.
Pazarda çıktık.
Onu bilmiyorum. Ona yetişemedim. Çok yoğundum.
Neyse.
Kostümümle ilgileniyordum.
Hı.
Ee, en yakın arkadaşlar.
Aa, ne tatlı.
Evet.
<laughs>
Öyle diyorlar.
Kızdın mı?
Bilmiyorum. Kızmadım. Çünkü uygun buluyorum ikisini birbirine.
Bence de yaşlarımız yakın.
Hareketlerini, yaşlarını,
Evet.
Aleyna ile iyi anlaşabiliriz.
davranışlarını, konuşma biçimini, tarzını. E, birbirlerini, birbirlerini tamamladıklarını düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ben de.
Acaba ne kadar sürecek tabii bu? Onu merak ediyorum sadece. Merak ediyorum.
Tamam, böyle bir şey söylüyorsun ama sen Aleyna ile arkadaştın. O zaman yaş sorun değil miydi?
Hayır, biz en azından onların mesela Bahar'da, Aleyna'da böyle biraz çocukça konuşuyordu. Ama mesela Aleyna bana çocukça konuştuğu zaman ben Aleyna'ya öyle karşılık vermiyordum. Normal bir şekilde karşılık veriyordum. O yüzden de iyi anlaşıyorduk. Çünkü ben severim böyle insanları. Bahar'la da anlaşıyoruz. Bazen anlaşamıyoruz genellikle ama bilmiyorum, çıktıklarını biliyorum sadece. Ben çıkmazlar diye düşünüyordum.
<laughs> Çıktık ama dışarı.
Çıkmışlar.
Siz eğlendiniz mi? Her şey yolunda mıydı?
Bizde söz bir kere verilir.
Eğleniyoruz.
Harika. Aleyna,
Ben, ben yaptım yorumu Öykü Hanım.
hadi bakalım. Gözün aydın.
<laughs> Ama şeye gitmedik ki.
<laughs> Tam Mad Hatter gibi güldün ama yani.
Çünkü <laughs>
<laughs> Evet.
Yok, her şey onun istediği gibi olmadı. Yemek yenildi.
Evet.
Hmm.
Ee, arabada vakit geçirildi falan.
<laughs> Ama eğlendik çünkü Bahar gerçekten çok eğlenceli. Hatta el ele tutuşup yürüdük falan. İnsanlar böyle bir baktı. Hani Bahar çok iyi bir kız. Gerçekten içinde bir kötülük e, barındıran bir kız değil. Kalbi gerçekten çok iyi ve dürüstlüğe çok önem veren bir insan. Ondan sonra öyle gezdik yani, eğlendik. Güzeldi.
Pazar günü de.
Pazar günü de. <laughs> Pazar günü de eğlendik.
İyi yani mutlusunuz.
Evet.
Bakalım bu hafta içine nasıl yansıyacak onu merak ediyoruz tabii ki. Ya da yansıyacak mı, yansımayacak mı?
Tamam.
Yeni çeteler oluşacak mı? Bu, bu yüzden soruyorum ya. Yoksa e, yediğiniz içtiğiniz
Yeni çete.
Aa, oluştu bile.
sizin olsun.
Yeni çete.
Washington'dayız kızlar.
Ama hep beraber gidiyoruz. Bir e, gerginlik görmüyorum.
Hmm. <laughs>
Peki, geçebilirsin. Bol şans.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Son dönemde en popüler filmden biri karakteri canlandırmaya çalıştın.
<laughs>
Ama, ama benzetiyorsun bir şey yani sözüm yok tabii ki benzetiyorsun bu makyaj şeylerden payetli şort şey fileler.
But first.
Ama saç, Ama ayakkabı, ince topuk çok zaten önemli burası, ince topuk onun giymeye, çünkü o hareketler yapıyor ya, doğuş yapıyor, her şey yapıyor. O ince topukların bayağı imza atıyor aslında.
Evet, hem spor hem şık bir ayakkabısı var gerçekten. Ama onları bulmak çok zordu bu.
Ama tekrar ince topuk, ama tekrar ince topuk ayakkabıydı.
Hı hı.
Spordaydı ince topuk, stiletto da giyiyordu aynı zamanda.
Hı hı.
Ee, zayıf buldum Bahar. Güzel yürüdün, havaya girdin. O saçlar yukarıda olmalı, rengarenk olmalı. Daha farklı burada zaten biliyorsun. Ee, olmadı orada. Yapacak bir şey yok. Yedi veriyorum.
Teşekkür ederim.
Bahar.
Merhaba öğretmenim. <laughs>
Merhaba. Evet, sen güzel bir kızsındır. Hepiniz çok güzelsiniz. Ama kostüm partilerinde bir kılığa giriyorsan kendini o kılığa uydurman lazım. Bak görüyorum arkada çok güzel kızlar hafif çirkinleşebiliyorlar <laughs> kıyafetleriyle birlikte veya makyajlarıyla, kıyafetleriyle değil.
Hmm.
Şimdi sen demin bir arkadaşına orada iddia ettin. Bu kıyafette bizim ekranda gördüğümüz şu ruj buradan vardı. Ama normal diğer kıyafetlerinde yok.
Evet ama bu filmin bir kısmı.
Bu kıyafetinde, aynı bu tişörtle giydiği kıyafetinde var. O da sorun değil. Ayakkabılarına da takılmıyorum. Daha ince olabilirdi. Benim en takıldığım Queen'de saçlarıdır. Bilhassa istediğim şuradan hep öyle bırakır bak. Bütün şuradan iki tane bir peruk.
Ben onu kuaförümüze söyledim. Bana dedi ki ya boş ver onu, ne yapacaksın şimdi Alaturka Alaturka dedi, yapmadık.
Alaturkalığı var mı? Sen bir şey canlandırıyorsun.
<laughs> Ama ben söyledim.
Ay ne alemsin.
E, birebir olmalısı.
Şuradan o saçın bir de şunları hep böyle çocuk gibi yapar o. Hatırladığım kadarıyla.
Aha.
Orada da görüyorum zaten. Buradan iki saç, şuradan da bu vardı. Eksiklerim var ama çok güzel yürüdün, çok güzel canlandırdın. Bayıldım sanki.
Teşekkür ederim çünkü kendimi öyle hissediyorum.
Queen'i, Queen'i görüyordum sanki. Çünkü evet, senin karakterin tahmin ettiğim kadarıyla Queen. Ama kıracağım. Kızacaksın sonra bana ama.
Kırın öğretmenim, hiç önemli değil.
Canım benim, yedi.
Biz birbirimizi kırmayalım.
Aynen kız.
Teşekkür ederim öğretmenim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben size öğretmenim diyorum ya hep.
Çok hoşuma gidiyor.
Yönetmenimiz bile öğretmenim demeye başladı.
Öyle mi? Çok hoşuma gidiyor.
Ay Bahar.
Merhaba Nur Yerlitaş hanımefendi.
Asi Queen.
Aa, <laughs> ben Queen, sen Queen.
<laughs>
<laughs>
Sen mi yoksa siz mi?
Siz.
Ne yani niçin yaptın bunu bilmiyorum.
Yani bunu yapmam gerekti.
Öyle mi?
Bunun olması gerekiyordu gerçekten.
Ama eksiklerin çok var.
Biliyorum.
Ama hoşsun. Ama orayla mukayese edince bir hayal kırıklığı geçiriyorum. Yani.
Böyle falan da yapacaktım, unuttum.
A bak tüh. Görüyor musun?
<laughs> Büyük hareketti, büyük kaçtı.
Nasıl yani? Büyük hareketti, ben de ne kadar heyecanlanacaktım ve dişimin ağrısı geçecekti.
Şöyle şöyle falan yapsaydım keşke.
Nasıl?
Aa, şöyle.
O ne demek şimdi?
Sizin hareketiniz.
E benim
O büyük hareket.
E benim hareketimi yapmak tabii ki kolay bir şey değil yani.
Hiç değil, ben yapamıyorum.
Ben onu çünkü aşkla yapıyorum. Yaşıyorum o şarkıyı. Rol yapmıyorum.
Biliyorum.
Sen yap bakayım nasıl yapacaksın?
Yapayım.
Benim bir şarkımı gönderin ona.
Sonsuz aşkım senin gözlerin yeter. Bir bakış, bir gülüşünle bu dünya diz çöker. Seninle biz ayrı dünyalardan olsak bile buluşuruz.
Çocuklar yapabildi mi?
Hayır.
Söyleyebilir miyim?
Nasıl?
Ben beğenmedim.
Nasıl
Ben
Ben daha güzel yapmıştım geçen haftalarda.
yapamadı belli değil.
Çocuklar beğenenler parmak kaldırsın.
Olabilir,
Hayır,
Ne yapanlar? Beğenenler.
Ay, iki şakşukçusu.
Şak, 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 şak.
İki şakşakçısı.
Yapamadı çünkü. Gerçekçi olun yani.
şey
Yapamadı. Hiç yapamadı.
Yapamaz.
Bahar
Alakası yok. Çünkü niye yapamıyor biliyor musunuz? Nur,
Ama siz yapabilir miydiniz Kemal Bey?
Ben yapamam. Çünkü niye Nur'unki orijinal? Çünkü Nur onu yaptığının farkında değil. Ne yaptığını bilmiyor o sırada. Dolayısıyla doğal ve orijinal.
Aşkla yapıyor, aşk.
Dolayısıyla taklit edilemiyor. Bu kadar. Teşekkürler.
Teşekkür ederim canım.
Teşekkür ederim.
Ivana senin fikrin ne baby?
Senin taklidi yok. Yani bu kadar basit yani.
Teşekkür ederim.
Orijinal. Bu kadar.
Mümkün değil. Çünkü sen demin dediği gibi onun hiç farkında olmadan o aşkla, onun için o hisleri verebiliyorsun herkese ve hepimize.
Duygu.
Ee, evet, eksiklerim var. Karşımda çok Avrupa'yı bir kız gördüm. Ama eksiklerim var.
Çok. Senin de şeyin gibi ben de sana altı verdim.
Teşekkür ederim Nur Yerlitaş hanımefendi.
Rica ederim.
Evet, çok aksesuar eksiğin var bir. İkincisi tişörtünün leş gibi olması gerekiyor. Bu kadar pırıl pırıl bir Harley Quinn yok. Hiçbir yerinde yok. Ee, saçlarının herkesin söylediği gibi yukarıdan toplanmış olması lazım. Evet, iki renk biliyorum.
Evet ama bunlar benim saçlarım değil ki Kemal Bey. Nasıl böyle yapacaktım?
İki renk, iki renk yapmışsın, orada bir yakalamaya çalışmışsın ama keşke o renkler daha kalın olsaymış. Peru'da biraz daha bol şöyle toplasaydım bari en azından. Düşük puanlar ama gerçi düşük vermedi kimse. Ama ben altı veriyorum.
Teşekkür ederim. Tişörtüm konusunda çok haklısınız. Yani bu kadar yoğun tempoda nasıl temiz kalmayı başarabildi onu da anlamıyorum ama temiz kalmış.
Yani keşke şöyle bir yerleri bir onunla bir silip öyle giyseydi.
Teşekkür ederim. Bay bay.
Güle güle.
Güle güle.